Rivayete göre bir gün Hazreti Musa bir nehir kenarından geçerken bir çobanın namaz kıldığını görür. Ancak çoban namazında “Allah'ım ellerinden öperim, ayaklarını yıkarım, en besili koyunlarımı yemen için veririm, istersen senin için kuyu açarım” diye içten bir şekilde dua ediyormuş. Bunu gören Musa hiddetlenerek adamın yanına gitmiş ve adama “Ey gafil adam, hiç Allah'a öyle dua edilir mi? Yüce yaratıcıyı senin benim gibi insan mı sandın?” diye kızıp azarlamış. Bu duruma bozulan adam Hazreti Musa'nın şaşkın bakışları arasında sürüsünü de alarak nehrin üzerinden yürüyerek karşı kıyıya geçmiş. Çobanın kabarmış suyun üzerinden hiç incinmeden yürüyerek geçtiğini gören Hazreti Musa bu duruma şaşırmış. O esnada ilahi ilham tarafından “Ey Musa, biz seni kullarımızı bize yaklaştır diye gönderdik. Sen kulumuzu bizden uzaklaştırdın. O bizi öyle tanıyordu, o şekilde dua ediyordu. Senin vazifen bilmeyene öğretmektir” diye ikaz edilmiş. Kıssanın aslını ancak Allah bilir elbette. Bize düşen hissesi, oku emriyle muhatap olan her Müslüman, ibadetlerini nasıl yapacağını öğrenmeli, eksik kaldıklarını tamamlamalı. Fakat ibadetini samimi bir kalp ile yapan, Allah'a tam bir şekilde iman etmiş kul ile Allah arasına girip yargılamamak da işin en doğrusu.